Sadece az gidelim.
Az sen az yiyeceksin. Sen kimsin? Devlet sana yemek gönderiyor. Devlet sana yemek ne zaman istesen geliyoruz ya.
Ya tamam amirim.
Bir daha zabıta yarama.
Yemek az geliyor diyen vatandaşa hakaret edip azarladı. Yaptığı yanına kalmadı.
Ya bir şey demedim.
Sen kimsin?
Ya yok amirim. Az gelelim ben.
Bak bir daha belediyeyi gereksiz arama.
Bir şey yok. Yok yok.
Tepki çeken görüntü beş yıl önce Ordu'da kaydedildi. Büyükşehir Belediyesi'nde görevli zabıta memuru Murat K. pandemi döneminde ihtiyaç sahibi aileye yemek götürdü.
Az gelelim ben.
Bak.
Vatandaş yemeğin az geldiğini söyleyince bağırıp çağırmaya başladı. Yaşlı adama hakaret edip azarladı.
Ben bunu sabah yedim. Sabah yedim.
Evet.
Öğlen eee
Öğlen de yiyeceksin, akşam da yiyeceksin, yatsıda da yiyeceksin.
az gidelim.
Az sen az yiyeceksin. Sen kimsin?
Az
Pandemi döneminde çekilen görüntünün sosyal medyada paylaşılmasıyla tepkiler çığ gibi büyüdü. Hakkında soruşturma başlatılan zabıta memuru görevden uzaklaştırıldı.
şikayetçi değilim ben.
Ne için bizi buraya niye çağırdın?
Hayır. Şikayetçi olan yok.
Niye çağırdın? Bizi buraya niye çağırdın?
Sadece az gidelim.
Az sen az yiyeceksin.
Zabıta memurunun azarladığı Cihan Kapıcı ise beş yıl sonra gündeme gelmenin şaşkınlığını yaşadı.
Ben devletimden, milletimden yani memnunum. Allah hepsine razı olsun yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.